Burası Küçükçekmece'de yapılan yeni bir kompleks. İsmi Külliye'ymiş. Çok güzel bir mimarisi var. Yoldan geçerken dikkatimi çekti. Özellikle gezeyim dedim. Henüz açılmadı. Bitmiş ama açılımı daha, yeri de çok güzel. Bu hemen Marmara Denizi'ne bakan deniz kenarında bir yer. Mimarisi çok özgün. Farklı binalardan oluşuyor. Yapanların emeğine sağlık diyorum. Çok güzel bir proje yapılmış burada. Birçok açıdan da mimari özelliği ve özgünlüğü olan bir proje olarak dikkatimi çekti. Dört dörtlük bir külliye projesi. Diğer binalardaki aktiviteler hakkında henüz bilgi alamadım. Çünkü açılmadığı için şu anda konuşabilip bilgi alabileceğim insan bulamadım. Ama bu Küçükçekmece'deki bu projeye ileride ayrıca gelip detaylı bir şekilde incelemeyi düşünüyorum. Yapanların, emeği geçenlerin eline sağlık diyorum. Külliyenin iç görünümü. Burası da modern bir cami. Oldukça güzel mimarisi var. Henüz açılmamış. Önümüzdeki aylarda açılması planlanıyor. Güzel, görmeye değer bir yer. İstanbul Küçükçekmece'de. Burası İstanbul Cemevi, Küçükçekmece'de. Mimarisi çok hoşuma gitti. Şans eseri böyle bir yer olduğunu fark ettim. Gerçekten çok özgün, çok güzel yapılmış. Bütün ayrıntılarıyla düşünülerek her şey birbirinden daha güzel. İstanbul'da bu kadar güzel bir cemevi olduğunu bilmiyordum. Yani bütün arkada herkese burayı gezmelerini tavsiye ederim. Küçükçekmece'de İstanbul Cemevi ve Perşembe akşamları saat 7 gibi, yani 19'da da sema ayini yapılıyormuş burada. Tüm ayrıntılar en ince tarafına kadar düşünülmüş. Özgün, örnek, güzel bir yer.
Burası da ikinci kattan bir görünüm. Bu ikinci kat bizim camilerde görüldüğü gibi kadınlar için değil, kadın erkek birlikte ibadet için düşünülmüş ve alan daha iyi kullanılması açısından çok güzel dizayn edilmiş. Yani burada da sema gösterisi olduğunda veya ibadeti insanlar daha güzel üst taraftan görebiliyorlar. Çok güzel yani her şeyiyle. Burası da Alevi inancına göre Mehdi'yi temsil ediyormuş ve Mehdi'nin yüzü genelde çizilmezmiş.
Bir tek Almanya Alevi'nin dini olarak kabul ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin dini olarak bu CHP dönemi mi denir, Demokrat Parti dönemi mi denir?